Merhabalar, Scratch eğitimlerine hoş geldiniz. Bu dersimizde kod bölümünün altındaki hareket menüsünde yer alan bütün kodlarımızı nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Tabi buradaki hareket menüsünde yer alan kodlarımızı kullanabilmemiz için öncelikle olaylar menüsünde yer alan tıklandığında kodunu kullanmamız gerekiyor. Buradaki tıklandığında kodumuz ise arkadaşlar hemen sahnenin sol üst tarafında yer alan git yeşil bayrak butonuna tıkladığımızda burada tıklandığında kodunun altındaki bütün kodlarımız aktif hale getirilecektir. Dolayısıyla bizim hareket menüsündeki bütün kodlarımızı kullanabilmemiz için böyle bir koda ihtiyacımız olacaktır. Tabi burada olaylar menüsünde yer alan diğer kodlarımızı da örneğin boşluk tuşuna basıldığında altındaki kodları gerçekleştir, çalıştır gibi kodu da kullanabilirdik. Bunlardan herhangi birini kullanabilirdik ama en basit anlamıyla şu an tıklandığında kodunu kullanmak daha mantıklı olacaktır. Hemen hareket menüsüne geliyorum ve burada on adım git ile başlıyorum. on adım git arkadaşlar. Burada yeşil bayrağı tıkladığımızda dikkat ederseniz belirlenmiş yöne doğru on adım gitmekte. Tabi burada bizim yönümüz önemli. Yani benim şu an burada dikkat ederseniz alt tarafta yön mevcut. Burada yöne tıkladığınızda dikkat ederseniz böyle yönü değiştirebiliyorsunuz. Belirlediğiniz yöne doğru on adım gidiyor aslında bu. Yeşil bayrağı tekrardan tıkladığımda dikkat ederseniz az önce doksan derece gidiyordu. Bu sefer yönü değiştirildiğinden dolayı farklı bir yöne gitmiş durumda. Tekrardan buradaki değeri doksan yapalım. Tabi buradaki on adım git sabit değil arkadaşlar. Dilersek buradaki on adımı değiştirebiliriz. Örneğin yüz yapalım. Burada yeşil bayrağı tıkladığımızda dikkat ederseniz daha fazla uzağa gitmiş oldu. Yani yüz adım gitmekte. Bunu silelim. Silmek için arkadaşlar şöyle sağ tıklayıp bloğu sil diyebilirsiniz. Veya şöyle ekleyeyim bir daha. Şuradaki kodu tutup burada sol tarafta hareket menüsünde yer alan kısma sürüklediğinizde de kodumuz tekrardan silinecektir arkadaşlar. Hemen on beş derece dön kodunu kullanmak istiyorum. Burada on beş derece dön. Dikkat ederseniz sol tarafında yer alan böyle sağa doğru saat yönünde on beş derece dönmesini istiyorsak burada bu kodu kullanmamız gerekiyor. Diğer kodumuz ise saat yönünün tam tersinde dönmesini istiyorsak bu kodu kullanmamız gerekiyor. Tabii ilk öncelikle sağa doğru hareket eden kodumuzu gö- görelim. Dönen daha doğrusu. Burada on beş derece dön diyor. Yeşil bayrağa tıklıyorum. Dikkat ederseniz yönü değişiyor. Burada dilediğimiz gibi buradaki on beş derecesini de artırabiliriz. Tabii şu, bunlar şu an sizin için bir şey ifade etmiyor olabilir ama uygulamalarımızda çoğunu kullanıyoruz zaten. Yani çok güzel bloklar olduğunu söyleyebilirim. Buradaki altmış derece dön kodunu da kaldırıyorum, bloğunu kaldırıyorum ve hemen altındaki diğer kodumuzu deneyelim. Burada da tam tersi istikamette dönmesini istiyorsak burada bu kodu kullanmamız gerekiyor. Tabii buradaki değerlerimizi de yine değiştirmek mümkün. Dilersek buradaki yeşil bayrağı da tıklayabiliriz. Dilersek burada sahnenin üst tarafında yer alan bayrağı da tıklayabiliriz arkadaşlar. Bunu da siliyorum. Sol tarafa doğru sürüklediğimde zaten silinmiş oluyor. Dikkat ederseniz hemen altındaki diğer kodumuz ise, bloğumuz ise rastgele konuma git bloğu. Hemen bunu alt tarafa götürüyorum ve yeşil bayrağı tıkladığımda Gördüğünüz gibi rastgele bir konuma gittiğini görmekteyiz. Tabi buradaki değerimiz değiştirilebilir. Biz dilersek fare imlecinin olduğu yere de gitmesini sağlayabiliriz. Lakin biz burada yeşil bayrağı tıkladığımızda fare imlecimiz de sol üst tarafta olduğu için hemen sol üst tarafa gelecektir. Peki bunu daha iyi nasıl görebiliriz? Ona bakalım. Hemen kontrol bölümüne geliyorum ve sürekli tekrarla bloğunu şu an kullanmak istiyorum. Çünkü bu kodumuzun tam olarak ne işe yaradığını görmek için bunu kullanmamız gerekiyor. Tabi daha sonra buradaki bütün menülerde yer alan kodlarımızı zaten gösteriyor olacağım. Şimdi yeşil bayrağı tıklıyorum. Dikkat ederseniz farem nereye giderse hemen kuklamız da o yöne doğru gitmekte. Şöyle hemen uygulamamızı durduralım ve buradaki kodumuzu da kaldıralım. Bir diğer kodumuz ise arkadaşlar şurada görüldüğü üzere X ve Y koordinatlarını belirleyebildiğimiz, yani daha doğrusu X ve Y koordinatlarının hangi yöne doğru gitmesini istiyorsak, hangi koordinatlara doğru gitmesini istiyorsak bu bloğu kullanmamız gerekiyor. Şu anki kuklamızın koordinatlarına bakmak için şurada aşağıda yer alan X eksi yüz altmış altı, Y seksen iki değerleri. Burada bu değerlere gitmesi için şöyle yeşil bayrağı tıklıyorum. Dikkat ederseniz hemen buradaki yer alan değerlere gitmiş olduğunu görüyoruz. Bunu doksan yaptığımızda şöyle yeşil bayrağı tıkladığımda dikkat ederseniz sağ tarafa gitmiş oldu. Tabii Y değeri yüz seksen olduğu için sahne, sahnemiz de artı yüz seksenden eksi yüz seksene doğru olduğundan dolayı aynı şekilde X koordinatları da eksi yüz seksenden artı yüz seksene doğru olduğundan sınırlı olacaktır. Yani yüz seksen yapacaksak en üste gitmesini istiyoruzdur. Buradaki değeri değiştirebiliriz. İstersek altmış yapalım hemen. Yeşil bayrağı tıkladığımda tabii gördüğünüz gibi tam orta derecenin biraz üstünde yer aldığını görüyoruz. Buradaki kodumuz ise yani belirlediğimiz bir konuma gitmesini istiyorsak buradaki bloğumuzu kullanmamız gerekiyor. Hemen altında yer alan kodumuz ise şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Burada bir saniyede rastgele konuma gitmesini istiyorsak, örneğin benim burada kuklam burada ve ben bu kuklamın bir saniye içerisinde şuradaki alana gitmesini istiyorsam bu kodu kullanmam gerekiyor. Tabi buradaki bir saniye değerleri değiştirilebilir. Bu kodun buradaki değeri ne kadar artırırsanız o kadar yavaş gidecektir. Şöyle hemen bakalım. Dikkat ederseniz yavaş gitmekte. Ama ben mesela sıfır virgül beş yaptığımda, tabi sıfır nokta beş olacak. Hemen çalıştırdığımda dikkat ederseniz daha hızlı gitti. Yani buradaki değer azaldıkça daha hızlı gidiyor. Arttıkça daha yavaş gittiğini görüyoruz. Hemen durduruyorum ve burada tabi rastgele konuma git altında bunu değiştirebiliyoruz. Fare imleci de yer almakta. Biz dilersek burada faremizi de kullanabiliriz. Yeşil bayrağı tıklıyorum ve dikkat ederseniz kuklamız fare imlecine doğru gel gelecektir. Tabi bunu da kontrol bölümünün altında yer alan sürekli tekrarla bloğun içine alırsak e, daha aktif bir şekilde kullanacağız. Örneğin ben faremi buraya getirdim. Şöyle başlatayım. Tabi on saniye olduğu için çok ağır çalışıyor. sıfır nokta beş yapalım. Şöyle yeşil bayrağa basıyorum. Gördüğünüz gibi fare imlecim nereye giderse onu takip ediyor. Bunu da hemen durduruyorum ve buradaki kodumu da siliyorum. Hareket menüsüne geliyorum. Nerede kalmıştık?
Şurada bir saniyede şuradaki konuma git e, menüsü yer almakta. Yani kodumuz yer almakta. Şöyle hemen bunu da kullanalım. Ve buradaki bir saniyede git aslında burada yukarıdaki değerle aynı. Sadece saniye eklemesini, yani belli bir saniyede gitmesini istiyorsak bu kodu kullanmamız gerekiyor. Yani şurada üst tarafta yer alan e, kodumuzla birebir aynı, sadece saniye kullanmak istiyorsak bu kodu kullanmamız gerekiyor. Örnek olması açısından hemen gösterelim. altmış yapıyorum buradaki değeri. Y değeri de yüz otuz olsun. Tıklandığında gördüğünüz gibi saniye olarak gidiyor. Bir öncekinden farkı ne? Sadece bir öncekinden saniye değeri yoktu. Direkt gitmesini istiyorsak o değere doğru gitmesini sağlayabiliyoruz. Bunu yüz yirmi yapalım. Belli bir saniyede değil de direkt gitmesini istiyorsak bu kodu kullanacağız. Ama belli bir saniyede gitmesini istiyorsak ise bu, bu kodu kullanmamız gerekiyor olacak. Hemen bunu da kaldırıyorum ve altında yer alan doksan yönüne yönel bloğu. Bunu çalıştırdığımda dikkat ederseniz ne yapıyor? doksan yönüne doğru yöneliyor. Buradaki yönümüzü değiştirelim. Tekrardan bunu kullanalım. Dikkat ederseniz doksan yönüne yönelmesini sağlıyoruz. Tabi buradaki değer de değiştirilebilir. kırk beş derece yapalım. Bakalım çalıştırıyor mu? Evet, gördüğünüz gibi çalışmış oldu. Tabi burada doksan yönüne yönel dediğimiz gibi fare imlecine yönelmesini de sağlayabiliriz. Burada hemen şöyle yeşil bayrağa tıklıyorum. Dikkat ederseniz farem yine üst tarafta olduğu için ne yapıyor? Fareme yöneliyor. Ama ben bunu kontrol bölümünün altında yer alan sürekli tekrarlayla birlikte yaptığımda farem nereye giderse o yöne doğru gittiğini görüyoruz. Bunu da durduruyorum ve buradaki kodlarımızı tekrardan siliyorum. Buradaki diğer kodumuz ise x konumunu on değiştir kodu arkadaşlar. Buradaki x konumunu on değiştir dediğimizde ne yapacaktır? Tabii ki de sağa doğru hareket edecektir. Hemen deniyoruz. Yeşil bayrağı tıkladığımızda dikkat ederseniz on birim sağa doğru gidiyor. Tabii bunun sola doğru gitmesini istiyorsak buradaki değerin başına eksi getirirsek sola doğru gitmesini sağlayabiliriz. Tabii bu eksi onla sınırlı değil. İstediğimiz gibi bu değerleri değiştirebilmek mümkün. Biz buradaki değerleri x koordinatında yaptık. Tabii ki aynı şekilde y koordinatında da yapabiliriz. Hemen deneyelim arkadaşlar. Y konumunu on değiştir dediğimizde tam ortadan yukarı doğru gidecektir. Yani şöyle diyeyim aslında. Y konumu şu an nedir? Y konumuna baktığımızda elli dokuz arkadaşlar. Bu yeşil bayrağı tıkladığımızda ne olacaktır? altmış dokuz olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir daha tıkladığımızda yetmiş dokuz olacaktır. Yani yukarı doğru gidecektir. Peki ben bunun aşağı doğru gelmesini istiyorsam yapmam gerekiyor. Yine aynı şekilde eksi değerini kullanmam gerekiyor. Bu sefer eksi yirmi yapalım. Yeşil butona bastığımda gördüğünüz gibi aşağı doğru gelmekte. Bir diğer kodumuz ise arkadaşlar x konumunu yap kodu. Yani burada x koordinatının herhangi bir koordinat olmasını istiyorsak, yani belirle-, belirleyeceğimiz bir koordinat olmasını istiyorsak bu kodu kullanmamız gerekiyor. Hemen burada değiştirelim. altmış yönüne gitmesini istiyorsam hemen yeşil bayrağı tıkladığımda gördüğünüz gibi altmış konumuna, yani x ekseninde altmış konumuna gittiğini görüyoruz.
Bunu Y konumu için de yapmak istiyorsak tabii ki de Y konumunu yap seçeneğini, bloğunu kullanmamız gerekiyor. Y konumunu örneğin doksan yap dediğimizde yeşil bayrağı tıkladığımızda gördüğünüz gibi Y konumunu da değiştirmek mümkün olacaktır. Bunu da hemen siliyoruz ve gördüğünüz gibi kenara geldiyse sektir bölümüne gelmiş olduk. Bunu en iyi şekilde nasıl anlayabiliriz? Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Biz burada iki tane hareket bloğunu birlikte kullanalım aslında. Şurada rastgele konuma git bloğunu kullanalım. Bunu tabii ki fare imleci yapalım ve kenara geldiyse sektir kodunu da kullanalım. Aynı zamanda kontrol bölümünde yer alan sürekli tekrarla kodunu da kullanalım. Şöyle yeşil bayrağı tıkladığımda gördüğünüz gibi tam köşeye geldiğinde içeri girmemekte. Peki bu kodu kullanmasaydık ne olacaktı? Hemen kenara geldiyse sektir kodunu çıkarıyorum burada ve şöyle başlattığımda gördüğünüz gibi içeriye girmekte. Yani ben kuklamın bir bölümünün içeriye girmesini ya dışarı kaçmasını istemiyorsam burada kenara geldiyse sektir kodunu, bloğunu kullanmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi daha hoş bir görüntü sağlamış oluyor. Bir diğer kodumuz ise arkadaşlar dönüş stilini sol sağ yap kodu bloğu yani. Buradaki kodumuz ise şu şekilde arkadaşlar. Dönüş stili, yani buradaki kuklamız sadece sol sağ yapmasını istiyorsak buradaki seçeneği, yani sol sağ seçeneği özelliğini kullanmamız gerekiyor. Eğer kuklamızın herhangi bir yöne döndürülmemesini istiyorsak döndürme seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Ya da bütün yönlere dönmesini istiyorsak tüm yönlere seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Sol sağ yapalım ve burada hemen bir örnek üzerinde görelim arkadaşlar. Kontrol diyorum, sürekli tekrarla diyorum. Burada hareket ettir ve on beş derece dönmesini istiyorum örneğin. Dikkat ederseniz yeşil bayrağı tıklıyorum ve ne yapıyor? Sadece sol ve sağ yapıyor. Buradaki değerimi tüm yönlere dediğimde dikkat ederseniz tüm yönlere doğru gittiğini görüyoruz. Döndüğünü görüyoruz daha doğrusu. Burada döndürme dediğimizde ise arkadaşlar herhangi bir yöne dönmemesini sağlıyoruz. Yani normalde on beş derece dönmesi gerekirken burada hiçbir şekilde döndürme işlemi gerçekleşmiyor. Yani döndürme, olumsuz anlamda döndürme demiş durumda. Buradaki kodumuz da bu şekildeydi. Hemen bunu da kaldırıyorum ve hemen altında yer alan X konumu, Y konumu ve yön seçenekleri ne işe yarıyor? Burada dikkat ederseniz yanında bir tik işareti koyabileceğimiz seçenekler mevcut. Burada bu tik aktif hale getirildiğinde burada hemen sahnemizin üst tarafında koordinatları, yani X konumunun olduğu koordinatları gösteriyor bize. Tabi bu burada şu an küçük sahnede işimize pek yaramayacaktır ama sahneyi büyüttüğümüzde aşağıdaki özelliklerden bakamayacağımız için sadece sahnede burada görebiliyoruz. Hemen kapatalım, küçük sahne yapalım ve şurada dikkat ederseniz arkadaşlar sağ tıkladığınızda burada normal görünüm bir de geniş görünüm yer almakta. Geniş görünüm dediğin burada şu anki kısım normal görünüm. Geniş görünüm dediğinizde ise buradaki buradaki değerlerimiz daha geniş bir şekilde gösteriliyor diyebiliriz.
Yani daha büyük bir şekilde gösteriliyor daha doğrusu. Hemen altında yer, yer alan Y konumunu da aktif hale getirelim ve buradaki değerimizi de sağ tıklayıp geniş görünüm diyelim. Burada da Y konumumuz yer almakta. Bir de yönümüz yer almakta arkadaşlar. Yani bu kuklamızın yönü burada aktif olarak gösteriliyor. Tabi bunu herhangi bir yere götürdüğümüzde buradaki değer değişmeyecektir. Neden? Çünkü yönü değişmiyor arkadaşlar. Şöyle yönünü değiştirelim hemen. Dikkat ederseniz yönü değiştiğini görüyoruz. Böylece hareket menüsünde yer alan bütün kodlarımızı görmüş olduk. Destek için abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, kolay gelsin.